Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft'a silah modu yükleyip kurulum kurulum yaptığınızı göstereceğim. Uygulamada Addons for Minecraft Minecraft yazıyoruz. En üstteki buraya buraya tıklıyoruz. Açıyoruz. Search kısmından şu yukarıda gördüğünüz gibi ben reklam çıkıyor diye böyle yaptım. Battlecraft yazıyoruz. Şu en aşağıdaki değil, üç milyon indirimi olan değil, beş yüz otuz yedi bin indirimi olanı ben aman şey indiriyoruz ve açıyoruz. Minecraft'a seçiyoruz oyunumuzu ve Minecraft'a giriyor. Bana hata verecek çünkü ben yüklemiştim. Evet. Bana uyarı verdi. Biz ayarlara giriyoruz şimdi. Siz de uyarı vermeyecek, merak etmeyin. Aşağı iniyoruz. Global kaynaklar. Paketlerin paketlerimi ekleyip o şeyi şey yapıyoruz, etkinleştiriyoruz indirdiğimizi. Çıkıyoruz oradan. Beta'da hemen o yapıyoruz. Ve istediğimiz sunucu gördüğünüz gibi kaynak paketlere gidiyoruz. Alında üç tane diyor bende. Etkinleştire basıyoruz. Yine de paketi ekliyoruz. Davranış paketlerinde de olacak. Eğer olmazsa kullanılabilir tıklayıp buradan etkinleştirebilirsiniz. Buradan sunucumuza oynaya tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi dünyamızı açtık. Hiçbir şey yok. En altta olabilir. Veya şurada yatak kısmına, en kısmına gelip aşağı doğru inip şey yaparız. Bir silah binince nasıl sizi böyle ateş eder? Böyle. Böyle mermisini bitireyim ben hızlıca. Nasıl mermisini doldurduğunda göstereyim size. Tamam. Mermisi bitti. Sıkamıyoruz. A K M M oldu. O yine yine aynı yerden. Burada bakın A K M magazin diyor. Onu alıyoruz. Bak gördüğünüz gibi. Aynı uyuşuyor. Üstüne basılı tutuyoruz ve ekrana basılı tutuyoruz. Reloading diyor. Ve böyle şey oluyor. Bazen animasyon veriyor, bazen vermiyor. R P G bütün oyunda bayağı setlerde falan da var. Güzel bir mod yani. Göstereyim size. Bunlar, bu var. Bu, bunu şeye aldı, yer şey kısmına takıyoruz. Böyle, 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 böyle maskeler de takıyoruz. Benim skinim uymuyor, sizinkine uyuyabilir ama. Böyle bitti mi? Bitmedi. Bu tarafta da var gördüğünüz gibi. Bunu da pantolon kısmına koyuyoruz. Bayağı güzel bir mod. Bunu da şimdi bunun yelekleri de şeye koyuyoruz. Normal yeleği zırha koyuyoruz. Diğer taraflarda da yok. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.